Eyvah eyvah. Ne yapıyorsun biraderim ya?
Güzel video çıktı ama.
Eyvah eyvah. Çok çok iyi bir atış.
Güzel güzel. Beni özenme. Beni özenme.
Çok iyisin.
Beni özenme.
Gelemez. Atma.
Bravo. Güzel kurtuldun, güzel kurtuldun.
Atma. Vallahi nasıl attın sen o motoru öyle?
Güzel kurtuldun. Evet. Ama güzel kurtuldun.
Kaydı.
Yani düşebileceğin en yumuşak haliyle düştün.
Evet. Burası Bilecik.
Şimdi geçmiş olsun. Bundan sonrası geçmiş olsun.
Bakın. Rampa böyle.
Kanka aşağı doğru ittireceğim motoru. Ayağı üstte geçeceksin, ittireceğim böyle.
Aşağı at. Aşağı at motoru aşağı.
Atma atma.
Hill climb. Hill climb. Çekin şunu amına koyayım.
Çıkar. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Sami ne oldu lan? Ben tuttum, ben tuttum. Bırak. Sami ne oldu lan? Kaldır. Burnunu biraz kaldır çek.
Evet burası Bilecik. Hartçılar burada. Kaldı o. Kaldı. At.
Davul gibi şişti.
At. Rampa. <laughs> Seni yalnız bırakmayayım diyedim diyor.
İp at ip. He.
Evet. İkiniz orada koyun koyuna yatın.
Kalın oğlum orada. Helikopter gelsin alsın.
Ey maşallah. Çıkamaz, çok fazla. Helal. Yemedi. <laughs>
Yol yakınken dur.
Bak. Eyüp abi dedi ki ben bu rampayı dedi başkan rampasını tekte çıkacağım. İneceğim dedi.
Eyüp Panzehir geliyor.
Ha dedi inemezsin.
Ben dedi çıkarım bak.
Hı.
Bana diyor ki çıkarım.
He.
Ya mümkün değil böyle bir şey.
Çıkamazsın. Çıkamazsın.
Ya çıkamaz demiyorum. Mümkün değil böyle bir şey. Bak mümkün değil. Yani mümkün değil.
Bunun üzerine çıkarsa kötü olur.
Tamam bak şurada gaz yemeyecek zaten motor.
Neresi? Şurası. Göster. Bura mı?
Tam şurada gaz yemeyecek motor.
Ora. Şura.
Tamam. Bak görürsün.
Buraya da gelmez bence.
Bak motorun sesi değişecek. İzle.
300 abi o.
Ya isterse 500 olsun.
Geliyor.
Bak.
Geliyor.
Bak.
Geliyor. Göster, parmağı göster.
Bak motor parlıyor. Bak pır yaptı kaldı.
Bak.
Gördün mü? Ben ne dedim?
Kanka sen gene yukarısını gösterdin.
He. Gördün mü? Bak nasıl ses değişiyor motorun.
Sami zaptı demedin o yüzden.
<laughs>
Sen güzel iniyorsun.
He, aynen.
Az önce psikolojik çıkamadım.
Saltık kardeşlerden Burak. KTM 300. Yanıyor. Hey maşallah. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Dağıttı dağıttı.
Çok gazlıyor, çok. Tutturamıyor motor. Evet.
Davetiye mi bekliyorsunuz?
Sakarya'nın en hızlısından Ömer geliyor. Demirkal. Yara yara. Beta. Beta'nın gücü adına.
Gitti.
Ömer, senin lastiğin markası ne? Lastiğinin markası ne?
Arkadaşlar çok dik. Evet, Eyüp Panzehir geliyor. Ben bu rampayı çıkacağım dedi. Evet, o da Emre'nin yanına yanaştı. Yanaştı, evet. Kardeş kardeş. Kafamızı atmasın. Yapma. Yapma.
20 gidiyorum.
Kendi motorum abi, gitmesin ya.
<laughs>
Çocuk önemli değil. Sami bu işi bırak sen Sami.
Onu geniş açıya al da herkes görsün.
Niye gazı bıraktın?
Bak alttan 05'e bas.
Önüm çok kalkmasın.
Taş geliyor, kaçın.
Abi motor çok çekiyor, ben tutamıyorum.
Yemedi. O oraya da gelebiliyor ya. Kapasite o kadar. Gelecek ama çok gaz veriyor.
Orada bakın be taşı.
Saltık kardeşlerden hadi oğlum.
Adam direkt yoldan çıktı ama.
Direkt. Olmadı.
Olmadı. Bir dahakine inşallah. Eyüp Panzehir ne yapıyor orada ya?
Eyüp Panzehir'in ben videosunu akşama paylaşacağım. Bak. Bak.
O ne yapıyor orada?
İnişe bak sen. Hey maşallah. Bak bak bak. Kuğu gibi süzülüyor bak. <laughs> Ömer Demirkal geliyor. 20 kere denedi, çıkamadı. 21. deneme. Zıplıyor. Zıpladı. Maalesef. Kankam ne yapıyorsun ya?
20 gidiyorum.
Helal. Bu sefer çıkar. Atma. Atma, o seni kardeşin. <laughs> Atma. Evet. Çok iyiydi. Vallahi süper geldin biraderim. Bu sefer yolu tutturdun.
Geliyor. Gelemiyor.
Çıkamayınca ne oluyormuş?
İnmek nasılmış bir öğrenem dedim de.
Evet. Serhat Araboğlu geliyor.
Yapma.
Serhat!
Yapma.
Evet, evet. Yeniköy'e doğru git sen.
Osman geliyor. Pamukoğlu Osman. Çıkacak. Çıkar. Çıkarsın. Bırakma. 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 Gaz verme.
Osman bin devam et, bin devam et.
Kalkar oradan kalkar.
<laughs> Oradan kalkar, devam et. İttir ittir.
Ya bizim kulüp aracı da.
Evet, Ömer Demirkal yeni bir yol arayışında.
Ahmet Kılıç'ın düğüne bir tane Bilecik Hard Enduro adına çiçek yapsana be.
Ben başka yerden çıkacağım dedi. Ama maalesef oradan da çıkamadı.
Bilecik Hard Enduro yaz.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Benzin kapalı. Enduro'da böyle şeyler olabiliyor. Ya da motor heyecanlanmış olabilir. Korktu, korktu motor.
Ya Serhat.
Yeni yollar keşfetmeye çalışan Serhat Arapoğlu çıkamıyor.
Zıplıyor. Kanguru gibi.
Oradan da çıktılar abi. Ömer yemez o Ömer ya. Hiç çabalamıyor Ömer ya.
Beta'ya atıyor. Şaşırtıcı.
Çok dik. Çok.
Atmayı biraz daha ileride yapsa çıkacak.
Çok dik. Az kaldı. Motor çıktı sayılır ya.
Vallahi iyi geldi.
Kaldı.
Oraya düşürmesen güzeldi. Benim hafızam doldu artık. Çıkamam.
Evet. Serhat geliyor. Gelir o, gelir gelir gelir. Lan!
Ulan çok iyiydi be. Şurası bozdu ha.
Üzerime atacak diye korktum birader. Serhat çok iyiydi biraderim. <laughs> Hadi git aşağı. Geliyor. Osman geliyor. Aha. <laughs>
Bravo Osman!
Bravo!
Bravo!
Yürümeye gidiyorum. Adam bir daha dönüyor.
Osman bir daha geliyor.
Yok.
Yapma Osman.
Bravo Osman!
Osman o senin kardeşin, yapma.
Ali amca. Bak bak. Ali Bayrak.
O video geliyor, Osman geliyor.
Az önce geldiği gibi gitmese iyi bari.
Evet, çağırdı kızlar yok. Evet geliyor. Osman. Oldu bu sefer çıktı. Hadi Osman.
Nereye gidiyorsun?
Serhat kaç geliyor.
<laughs>
Osman Ömer diyor ki Osman
Evet. Eyüp Panzehir geliyor.
Aha buradan gelir lan o.
Eyvah. Yeni yoldan geliyor.
Çünkü buraya odaklı.
Oğlum benim üzerime atmasın bu.
Gel 2 metre daha tutacağız daha. Hazırdık var ya.
Serhat. Kanka bu taraftan tut.
Bu çıkar.
Taş geliyor taş.
Eyvah eyvah.
Hey taş taş. Taşa bak lan. Osman'a gidiyor.
Osman ah.
Allah korudu ayağını kaldırmasa vallahi sıçacak ağzına.
Sıyırdı.
Lan Osman!
Sıyırdı.
Bak orayı karbüratörlü motor harici kimse hiçbir motor öyle toparlamaz.
Oğlum ey sen çıkamazsın.
Hani kim dedi çıkılmıyor diye?
Ben Ama sabah beri yerleri temizliyor orada.
Hadi çıksana bir daha. Seninki de karbüratörlü. Hadi sen temizlen şimdi hadi.
Ben orada buradan.
Hadi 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 bir daha. Yemez hadi hadi hadi. Hadi bir daha hadi.
Yoruldum kanka.
Hadi bir daha.
Hadi Ömer hadi.
Hadi oğlum adam çıktı. Aynı motor var.
Lan başkan çıktı yardımcısını da çıkması Başkan çıktı yardımcısını da çıkması
Aynı motor var. Sende de aynısından var. Hadi çıkarsın. Çıkarsın hadi.
Kanka kamerayı kapat.
lazım.
Sana ben bir kapak yapacağım ama şimdi
<laughs> Osman geliyor. Yok gelemez buraya kadar. Yapma Osman.
dön.
<laughs> Tamam dön aşağı.
Osman orayı öğrendi, oradan dönüyor hemen.
Eyüp Panzehir bir daha geliyor. Yapma. Yapma.
Osman bütün psikolojisini bozdu onlar.
Osman.
<laughs> Osman yolunu kapattı. Değil mi? O yüzden. Yoksa çıkardı.
Ön tekerine değeceğim diye korktu o.
Evet. Yoksa çıkacaktı.
Kesin çıkacaktı.
Çıkacaktı.
Çok iyi kalkmıştı.
Lan.
Burak geliyor. Az önce motoru fırlatmış da bir daha atar mı acaba? Yok bu sefer yok.
Abisinin motoru.
Atmaz. Yapma.
Ama çok güzel döndürdü. Yemin ediyorum.
Oo, çok iyi bir dönüş yaptı.
Müthiş bir dönüş yaptı. Duramayacak ama.
Hala gidiyor.
Ama gidecek. Ben size söyleyeyim, o duramayacak.
Çok iyi bir kurtarıştı.
Osman gibi yapsaydın ya lan.
Ulan siz ne yapıyorsunuz orada?
<laughs> Olmaz.
Alo!
Osman
7 veren rampası. <laughs>
Arap atıyor.
Serhat Araboğlu.
Tüm desteğimizle arkandayız Serhat.
Serhat buraya çıkacağım dedi. İki kere çıktı. Ondan sonra
Yok güzel gaz çekiyor.
Gaz gaz güzel gaz.
olmadı. Çok gazlıyor. Çok. Çok iyi geliyor. Bak odaklandı. Geliyor. Yırtıl.
Vallahi iyi kalktı ha.
Yırtıl. Kafamıza atma motoru.
Atma oğlum kafamıza.
Adam ya.
Beni kim tutacak? Biri de beni tutsun.
Ya bırak bırak gitsin, bırak gitsin aşağıdan gelsin, bırak bırak.
Bir daha buradan salmam artık. Tuttum lan.
O zaman komple çekeceğiz motoru öyle.
Aynen.
Ha çekeceğiz şimdi çekeceğiz. Dur Serhat dur bir dakika. İnsanlar bir gelsin ikimize kalırsa vallahi bir
Tutun.
Gelmiyor oğlum.
Aynen ben arada kopmayayım lan.
Dur dur motor düşsün ben önce. Ben uzadım.
Enes buraya gel beni tut. Gel başkan beni tut.
Evet.
Serhat ben.
Rampada kalınca nasıl çıkılıyor diye soruluyor. Böyle çıkılıyor.
Kanka dikle motoru dikle.
Çalıştır.
Bir dakika bizi bir salın abi birazcık rahat bırakın maşalara geçelim.
Bırakmayın.
Sen çıkıyorsan dur dur bir dakika dur. Verme dur. Tut sen ben maşaya geçeceğim sonra sen de geç. Bir tık daha salın aga.
Haydi 1, 2, 3.
Oğlum başkan önü çekti motor koptu benden.
Osman geliyor.
İtti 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 itti.
Çok aşağı doğru. Vazgeçme sen tutacağım.
Çıkmaz oradan Osman.
Hayatta gelmeyecek.
Zorlama. Direksiyonu tam sol yap kanka.
Evet. Osman bir daha geliyor.
Çıkamaz.
Dön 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 dön.
Dön Osman.
Bırak gaz yemiyor orada.
Elinde çıkar. Elinde çıkar.
Abi.